Asla şuraya alkışlayamam.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Karmaşık duygular içerisindeyim.
İlk günün tabii.
Evet.
Tabii heyecan var.
Tabii, hoş geldin tekrar.
Hoş buldum. Sizi görmek çok güzel.
Biraz ne güzel, ne güzel.
Gerçekten burada olmak çok güzel. Değişik bir his.
Biraz bahseder misin kendinden? Seni tanıyalım, biz tanıyalım, seyircilerimiz tanısın.
Tabii. Ben Nimet Üzüm. İki kızım var. Buraya gelmeyi zaten onlar ilk önce söylemişti. 41 yaşındayım. Kızımla yan yana gelince çok da belli olmadığını söylüyorlar ama bilmiyorum.
Ne güzel.
2 sene önceki Doya Doya Moda'ya katılmam için kızlarım söylemişti ama ben o zamanlarda böyle bir zaman ayıramayacağımı düşündüğüm için katılmamıştım. Bir de 42 beden değildim. Şimdi 42'yim ama buradayım.
Ne değişti de katıldın?
Aslında yani bir anda geldi. O anda geldi ve doldurdum formu.
Güzel.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Zamanla burada eklemek istediğin bir şey var mı? Çalışıyor musun? Neler yapıyorsun?
Çalışıyorum. Aynı zamanda sürücü eğitmeniyim. Aynı zamanda güzellik uzmanıyım. Cilt bakımları falan yapıyorum.
Ne güzel.
Harika.
Çok yönlendirmeye çalışıyorum kendimi. Bu kadar. Kızlarım var.
Sürücü eğitmeniyim dedin değil mi?
Evet.
Evet, tamam.
Özel ders verebiliyorum. Sürücü kursunda.
Mesleğim bu.
Evet.
Harika.
Ayrıca bankada da çalışıyorum arşivleme bölümünde.
Aa.
O faal.
Hepsine nasıl yetişiyorsun peki?
Hafta sonları özel ders veriyorum. Güzellik uzmanlığı konusunda da cilt bakımını da arkadaşlarım tercih edince, çağırınca ya da gelince bana yapıyorum.
Yani güzel. Çok iyi.
Yetenekli. Görüyor musun? Ne güzel.
Evet. Tebrik ederiz.
Modaya tutkun.
Evet, bana modacı Nimet derler.
İğneci Nimet gibi.
Tabii sizin önünüzde bunu söylemem yanlış. Ama kendi çapımda. Sizin gibi hocalarımın yanında öyle değil.
Şşt, çok ayıp. Susun bakayım.
Yanlış yapıyorsunuz.
Susun bakayım.
Şöyle, bu büyük bir kelime, evet biliyorum.
Hayır, onun mecazen tatlı söylediğini zaten anladım.
Evet, gerçekten öyle.
Hani vardır ya böyle mahallenin, bina, apartmanda böyle bir arkadaş grubunda falan böyle.
Mahallenin. Evet.
Hani hep derler ya, ay, acaba Nimet bugün nasıl gelecek güne falan mesela gün yaparlar falan.
Aynen öyle gibi. Aslında tam da öyle gibi.
Değil mi? Ondan sonra acaba ne giyecek?
Ben alışveriş yaparken bir tane almam. Gömlek alacağım 3-4 tane ve bedenlerini de biliyorum arkadaşlarımın. Onlara göre alırım.
Ay ne tatlısın.
Tabii.
Evet.
Ne güzel.
Ay süper. Nimet, burcun ne?
Kova.
Ha, kova kadını tabii. Tabii ablam da kova benim. Onun için böyledir, böylesinizdir siz yani.
Çok bir şeyleri değiştirmeyi, bir şeylere bir şey katmayı çok seviyorum. Yani olası devam eden tek düze bir şey bana göre değil.
Evet vallahi eşin çok şanslı herhalde. Çok hayatını kolaylaştırıyorsundur adamın sen.
Ya güzel geçiyor en azından.
Evet. Becerikli kadın, enerjik kadın.
Bir şeyler katmaya çalışıyorum.
ya.
Bir şeyler daha öğreneyim, bir şeyler daha sanki bitmiyor yani. Öğrenme, o içimdeki ateş bitmiyor. Neden bilmiyorum.
Ay Nimet çok enteresan geliyorsun bana.
nereye atayım kendimi?
Dur bakalım. Evet.
En son buradayım, bakalım nereye. <laughs> Bu arada çok iddialıyım.
Güzel, Aksiyonlusun.
Arkadaşlarım çok güzeller evet ama bana kimse yetişemez.
Ne konuda?
İzleyerek geldin. Peki,
Ben boy olarak yetişemem de. <laughs> Gerisini bilmiyorum.
İzleyerek geldim.
İzleyerek geldin. Arkadaşlarınla ilgili ne düşünüyorsun? Kızlarla ilgili.
Yani görüyorum iddialılar, bir şeyler, altın kolyeler vesaire. Evet bugüne kadar almışlar ama bundan sonra o kolye bende.
Hadi inşallah.
Wow.
İnşallah canım ya.
Hocalarım, canlarım benim, size bir hediye getirdim ben.
Öyle mi?
Biz bayılırız hediyeye.
Minik bir hediye.
Gerçekten.
Benim kulağıma geldi.
Evet.
Nereliydin lütfen?
Ben Hataylıyım.
Hataylı ve bize
Yani.
Kısır getirdim.
Kısır getirdim.
Vay arkadaş ya. Bize yok mu?
Bize vermeyecekmiş galiba.
Yani maalesef jürilerim varken size.
Hadi hayatım nerede kısır?
Hemen burada getiriyorum.
Bütün hafta bizimle birliktesin yukarıda, haberin olsun.
Ha, yarın bize de yapar.
Kimse mağaza söylemiyor.
Nasıl şimdi iyi geçinmeye başladı? Demin gülüyordunuz, ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim.
Yok size
tatlı diye güldük. Kimse mağaza söylemesin sakın. Bak bize kısır
Ama bir şey
R'de bizim... Oh my God.
Ama ben demedim mi Nimet bu yarışmanın favori yarışmacısı diye. Ben Nimet'i görmeden anladım. Dedim ki Nimet dedim.
Getiriyorum.
Elinize sağlık.
Sarma yapacağım.
Ah ah ah.
Yönetmenim nasıl olacak bu şimdi böyle?
Böyle olacak hayatım.
Gülşah Hanım ben yarın sarma yapacağım.
Ne yapacağız?
Yönetmenim diyor ki tadına bakın sadece.
Azıcık yağ, biraz kurumuş olabilir.
Ellerinize sağlık.
Minicik böyle kurumuş olabilir.
Kızlar affedersiniz.
Çok özür dileriz.
Biri yer, biri bakar.
Ne demek hocam?
Ama gerçekten ya. Yasemin Hanım çok az ayırsanız.
Bize vermeyecek misin gerçekten?
Maalesef.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Efsane.
Ya.
Senin elinin lezzeti çok acayip. O zaman senden...
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bunu sen yapmadın mı?
Ne oldu kız?
Kesin hazır aldı.
MasterChef'e katılmak için telefonu açtım.
Ben biliyordum.
Hayatım zaten MasterChef'in yolu buradan geçiyor. Çünkü ben burada Mehmet Şef gibi tadıyorum. Beğenmediklerimi eliyorum. <laughs> Beğendiklerim zaten yürüyor gidiyor. Yalnız.
Şimdi tamamdır ama.
Ay ola en son MasterChef.
Şansım yükseldi.
Ola hayatımda yediğim en güzel kısır.
İnanılmaz lezzetli.
Ben onu söyleyecektim.
Hı?
Ben yaptığım kişilere diyorum ki bundan önce kısır yemediniz.
Keşke biz de Anlasaydık onu yani.
yemeseydik.
Siz yemeği bırakın da siz ne getiriyorsunuz?
Var, sana bıraktım.
Biraz madem öyle.
Merak etme.
Teşekkür ediyorum Uğurkan Bey.
Ben mantı açacağım.
O zaman gün yapalım.
Kimse almasın, o benim.
Her gün hepimiz bir şey getirelim bir gün.
Hiç ama bak Hülya acaba ben
Dolma dedim, dolma.
Tamam.
bu işlere de var mıyım?
Tamam.
Ben şöyle söyleyeyim, benden iyi sarma yapan yoktur diyebilirim.
Böyle bir şey yok.
Hadi bakalım.
Tamam, bir gün yaparım.
Evet, İzmirli çünkü.
Acılı mı yapıyorsun? Zeytinyağlı mı acılı mı?
Zeytinyağlı değil, ben böyle daha etli yapıyorum onu. Minicik ama şu kadarcık falan sarıyorum.
Ben de sarmayı çok severim.
Yok mu artık?
Ben zeytinyağlı yapıyorum.
Yönetmenim önümüzde alın yoksa hepsini yiyeceğim.
Bol limonlu.
Sen
Paçanga böreği.
yok mu arttıran? Çok iyi.
Ben size hayatınızda yiyebileceğiniz en güzel hamburgeri getirebilirim.
Sen mi yapıyorsun?
Abim yapıyor.
Ay ben bir hamburger alayım. Bu arada Cuma günü Korayhan geldi beni buradan aldı.
Ama olmaz, Aleyna sen yapman lazım.
Şaka.
Hı hı. Ah. Öyle.
Bunu bilmiyordum.
Biz görüştük ondan. <laughs> Anlatacağım Aleyna.
Güzel bir adım.
Başka yok mu arttıran?
Ben sarma getireceğim.
Sen de mi sarma?
Ben ilk ben dedim zaten.
Tamam. Sen?
Ben Hülya'dan daha ince sarma sararım.
Sen de mi sarma?
Ya biriniz karnıyarık yapın ya.
Çok iyi. Sen?
Karnıyarık mı?
Ben
Türk yemekleri bilmiyorum.
İran yemeği getireceksin.
Çok severim.
Ne yaparsın mesela?
İran en meşhur yemeğini yaparım size.
Pilav mı?
Ad, isim ver.
Evet.
O pilav yanık pilav mı?
Ya.
Hey, böyle bir şey yok.
Ben biliyorum onu yedim.
Yok, çok iyi.
Ben de bu yarışmadan sonra gerçekten MasterChef'e katılmayı planlıyorum. Çünkü dünya mutfağı.
Beni de götür, ben orada yiyeyim.
Tabii. Bende de dünya mutfağı var. Her şey boşnak böreğinden tut da sushi'ye kadar yapıyorum yani. Ben arada takip edenler bilirler. Sürekli yemek yapıyorum falan. Ve çok da başkasının yemeğinde de yani çok iyi olması lazım benim için.
Konuşun konuşun siz.
Muazzam, muazzam yapmışsın.
Ben de temiz olmadığını...
Eline sağlık. Bu hafta hemen malzemeler...
Ben tatmadım henüz.
Hepsini artık içine belki hani kendine özgü has bir şeyler de belki katıyorsundur. Çünkü farklı bir lezzet var.
Onun içinde fark ettiniz mi?
Bütün malzemelerini bana yazıyorsun, bana liste veriyorsun. Ben buraya hepimize yetecek kadar olan malzemeyi alıyorum sana. Ve alışveriş daha ilk haftadan kusura bakma. Evet, bu lezzetinden dolayı sana bir yaptırım uyguluyorum.
Hocam.
Alışveriş saatini bir saate indiriyorum. Yok ki geri <laughs> kalan bir saatte de burada hepimize kısır yapacaksın.
Oh, iyi oldu, çok iyi oldu sana. Sen bize yapmazsan Gerçekten sana çok iyi oldu.
hiç iyi olmadı. Alışveriş
Ya öyle el ele.
Ben hallederim.
Hep hata yapanlara mı yaptırım uygulayacağız? Biraz da böyle muhteşem şeyler yapanlara uygulayacağız.
Bence de.
Banu'yla el ele tutuşursunuz.
Fikirde ayol.
Hocam bu kızlara yazık birer çatal verelim ya.
Evet ben
Baksana suratları ekşidi.
Evet verelim. Evet, evet verelim.
Biraz daha konuşun, biraz daha konuşun. Çünkü
Nihayet vicdana geldi Nimet.
Canım.
Aleyna'nın suratına bakın hocam.
yönetmenim teşekkür ederim.
Hocam izin verin de.
Konuştukça ben
Yemek konusunda ben kıyamıyorum ya.
İyi ki kıyamıyorsun.
Lütfen.
İnsan bir getirir bize de bir tabak, bize tüm yeni gelen arkadaşlar
Vermeyeceğim size dedim. Yaparım, ne yapalım?
Bu kadar mı getirdi?
hediyeyle geldi.
Bu kadar mı?
Olması lazım daha fazla.
Kalanı biz yiyelim mi?
Tamam.
İzin verir misin?
Aşk olsun, tamam.
Yönetmenim teşekkür ederim çünkü ben bitirdim onlar konuşurken.
Aferin benim çocuğuma.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, buyurun.
Uğurkan'cığım çok iyi bilir.
Şimdi ellerine sağlık. Bir çatal aldım.
Afiyetler olsun, afiyetler olsun.
Size de bu arada vereceğiz.
Bilmez miyim?
Arada merak etmeyin. Gördüm o suratlarınızın ekşimesini.
Nimet, şimdi bu kısırın çalışmayacağını göreceksin.
Avuçla yiyeceğiz biz.
Hocam nasıl yediniz onu?
Tamam, ben zaten o yönde yapmadım. Gerçekten sevdiğim için yaptım.
Ben bir 6 tane çatal alabilir miyim? Gerçekten çok ayıp ya.
Evet ya, vallahi benim de içim bir
Bunu vereceğim yani.
Gerçekten verin, evet.
Evet, siz
tuhaf şu an.
Evet, gerçekten.
yorumlarınızı yapın.
Bir yiyin, ondan sonra
Yutkunuyorum.
Böyle bir şey yok. Şu kısırı yedikten sonra... Evet, garantili efendim söylüyorum.
kısır yedim demeyecekler.
Bu kısırı yiyen gerçekten Nimet'e yani daha sempatik bakacak. Yani böyle bir şey yok. Yani şu an hayatımda gördüğüm en güzel kombin var üstünde. Yıkılıyorsun, kopuyorsun Nimet. Ve de yanında bir adet tükenmez kalem veriyoruz diye.
Evet, kısır çok güzeldi. Ellerine sağlık. Fakat
Afiyet olsun.
Çok kötüydü. Gördün mü? Yedin mi?
ben bir kaşık...
Çok kötüydü. Ben sevmedim. Şaka yapıyorum canım, hepsini bitirdim.
İyi ki sevmemişsiniz diyecektim.
Nimetciğim, ilk günün günahı olmaz, kısır da harikaydı diyerekten <laughs> ben
<laughs> Devam.
senin <laughs>
Yorumlamayayım.
Bize kıymışsınız ilk gün.
Söyleyemiyor Yasemin.
Tamam, devam.
Hatırlatmak isterim.
senin şu an bu canlı renk cümbüşünü <laughs>
Yasemin Hanım, elinizi korkak alıştırmayın ne olur. <laughs> Gönderin gelsin.
bu kadar <laughs> yorumum bu kadar.
Ben de aklımı bekliyordum.
Bu arada nereye gidiyorsun bu kombininle?
Böyle kızlarımla, iki kızım var bu arada.
Allah bağışlasın.
Kızlarımla tekneye gezmeye gidiyoruz. Boğaz turu yapacağız.
Çok da tatlı olurmuşsun biliyor musun? Ben seni böyle kısır yapan anne, iki kızı yanında böyle şu an hayal ettim. Çok şeker.
Evet, gerçekten çok tatlı oluruz böylece. <laughs> Onlara da ben renkler.
Fiyatlarını da alalım.
Terliğim 170'ti, 130'a aldım. Elbisem ve kemerim aynı yerden. 250 idi, 200'e aldım. Çantam 130 gibi bir şeydi. 100'e aldım. <laughs> Ne kaldı? Küpem var. 75 dedi ve 75'e aldım.
Gözlüğün.
Gözlük de var.
Gözlüğünüz? Evet, gözlüğüm.
Bir tak bari gözlüğünü görelim.
Evet, çok güzel oluyor. Bir bakayım.
Saçını da şöyle bir elinle düzelt. Evet.
Ne oluyor?
Çok güzel oluyor.
Çok tatlısın Nimet. Çok tatlı görünüyorsun. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sen normal hayatında kızlarını gerçekten tekneye böyle alıp gitti. Kızların kaç yaşında bu arada?
Biri 23 yaşında, biri 17.
Ay ne hoş.
O tabağı bana verir misiniz?
Hepsine selam.
Ne olur Allah için.
Sen mesela kızlarını alıp tekneyle böyle gezerken Boğaz'da gerçekten böyle gözlük takıp böyle çanta takıyor musun?
Gerçekten giyiyorum.
Bravo.
Gerçekten giyiyorum.
Harika özgüvenli.
Vay be, ne kadar eminsin.
Kısır yapan mahallenin moda ikonu annesin.
Tebrikler.
Gerçekten arkadaşlarım mesela hani ben bunu kullanmam, aa ne kadar güzel bu renk kullanmışsın falan filan diye söylerler. Ben rengi de severim.
Belli.
Sadede bir böyle bir şey patlatmayı da severim. Ama şimdi ben biraz ters köşe yapmak istedim. Yani şu an
Ters köşe.
Ters köşe.
Doğru bir zaman mı?
Kesinlikle o köşeyi yapmışsın. Kesinlikle yani. Hem ters köşe kısmı bu.
şöyle
Evet.
ama çiğ bir beyaz da canlı değil midir?
Muhteşem bir kombin var üstünde.
Aa.
Moda ikonu bunu biliyorsa bizim söyleyecek bir şeyimiz yok. Değil mi Uğurkan'cığım, Yasemin'ciğim?
Ben şöyle karma karışık renkler vardı gittiğimiz yerde ve ben onları
Ben dinliyorum.
Besliyor bizi Gülşah Hanım.
karma karışık renkler olarak üstümde hayal edemedim.
Ne?
Gözlüğün, çantan, kemerin, terliğinle beraber mi karar verdiniz buna?
Gözlüğüyle besliyor diyorum. Gerçekten modacı. İğnecilere benziyor.
Hayır. Elbiseme gittim. Hani istediğim renklerde üstüme olacak, istediğim şekilde olacak ve kendimi böyle iyi hissedeceğim, bedenime uygun.
Çok pardon, bir dakika. Şu kadarcık kaldı, o haftanın birincisi olduğu için onu biraz daha besleyeyim.
Kızlar beğendiniz mi?
Aa!
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Müthiş. Neyse o tabak benim zaten.
Canım anlat biraz.
Yarın daha çok yapar mısın?
Kendimi istediğim gibi göremeyeceğim için o elbiselerin içinde ben beyazı tercih etmek istedim. Renkleri yanında kullanmak istedim. Aslında şöyle de bir şey var. Şey aradım, kumaşçı aradım. Ne yapacaktım?
Ha. Hadi bakalım.
Ne yapacaktınız?
Ne yapacaktım? O renkli kumaş ya da tül ya da şifon, böyle uçuş uçuş bir şeyleri kol yapacaktım. Kollarını evet böyle
Daha rahat uçabilmek için.
yarasa kol değil, böyle geniş kol şöyle.
Sen bu elbiseyi böyle mi aldın,
Nimet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten modacı.
kestirdin mi?
Gerçekten moda ikonu.
Ben inanıyorum modacı ol.
Bu elbiseyi böyle mi aldın?
Bence burada tek kişi Nimet doğru kombiniyor.
Ya ben bu kısırı size her zaman yaparım.
Ama aşkım keşke MasterChef'e gitseydin.
Yediniz kısırları değil mi?
Yo aşkım.
Evet, yediler, onun için böyleler.
MasterChef'te daha iyi gösterirdin kendini.
Bak ben MasterChef'te şöyle bir sorunum var, vejetaryenim.
Ne yedirdin bize?
Ha tüh.
Sınırlı besleniyorum diyorsun.
Ete falan böyle...
Ay, bu hiç iyi olmadı.
Evet.
Etli sarma geliyor, sen bilirsin.
Ya sarma yapsın, ben de kısır yapacağım.
Ama etli mi
Ben etsiz saracağım, merak etme Nimet.
Sönük kalır canım.
yapacaksın?
O yapacak etli.
Etli mi yapacaksın?
Kısır getirirsen sarmamın yanında çok sönük kalır.
Zeytinyağlı yap, sönük kalmasın.
Nimet, ben zeytinyağlı yapacağım, üzülme.
Anlaşalım ya.
Tamam, anlat.
Ben aslında elbisemi beyaz olarak kalarak hayal etmemiştim. Kumaşçı bulup kollarına renkli bir şifon ya da tül, hani uçuş uçuş bir şey olabilecek şekilde bol bir kol yaptıracaktım. Hatta şuraları zaten pottu, ben terziye götürdüm yaptırdım. Ama kumaşçı çok uzaktaydı. Zamanım azalmıştı ve ben orayı çok bildiğim bir yer değildi. Hani riske atıp da eksik kalmak yerine renklerle idare edeyim dedim.
İyi ki uzakmış.
O yüzden de beyazı giydin geldin. Renklerle idare.
Evet.
Ben seni anladım.
Onu çok güzel yapacaktım ama.
İyi ki uzakmış.
Yaptıracaktım, o çok güzel olacaktı.
İyi ki uzakmış.
Hayır, öyle olmayacaktı.
İyi ki.
Ben seni anladım. İlk gününde günahı olmaz.
Çok şık olacaktı.
Nasıl?
Çok acı.
Ustam! Böyle bir şey olamaz.
Çok lezzetli.
Yemedin mi?
Ellerinize sağlık.
Kızla söz verdim.
Her gün yaparım size. Canınız sağ olsun.
Nihan'a.
Şimdi neden hepsini yediğimi anladın mı Gülşah'cığım?
<laughs> Ben senin kombinine sadece çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Mahalleden arkadaşlarına çok sevgiler. Bugünü böyle atlatalım, puanda buluşalım.
Teşekkür ederim. Peki.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Nimet hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın yavrum?
Çok iyiyim. Sizin karşınızda daha güzel, daha iyi hissediyorum.
Çocuklarına önce buradan sevgilerimi yolluyorum. Sonra o çok sevdiğim Hatay'a sevgilerimi yolluyorum.
Hatay'a
Teşekkür ederim.
İnşallah yakında da...
Ben de sevgilerimi gönderiyorum.
sevgilerimizle.
Ablamlar orada, abimler orada, Ankara'da ablamlar var.
Daha evvel ne göndermedin kız, ben konuşurken gönderiyorsun.
Heyecanlı ilk günü.
Ben onun heyecanını yeneceğim biraz sonra. Kızım, tabii ki moda ikonu da olabilirsin. Senin düşüncelerin moda ile ilgili de olabilirsin. Ama bana göre sen konsepti anlamamışsın. Bir tek bu yeşille canlı renkler olarak ortaya çıkmışsın. Belki bir şeyler yapabilirdin. Ama ben hayatımda, ya arkadaşlarım bilmem, onlar birleştirebilirler defilelerinde ama yeşille o pembe ve o ayakkabı rengini birleştirildiğini hiç görmedim, hiç duymadım. Bazen böyle görmediğim ve duymadığım oluyor. Çıkıyorsunuz karşıma, onu yapıyorsunuz. Aa ben bunu düşünmemiştim, ne hoş olmuş diyorum. Ama ben bugün ne hoş olmuş diyemeyeceğim Nimetciğim.
Bir de mor var.
Ne var? Mor. Neren mor kızım?
Bir de ojelerim mor.
Aa.
Hocam çok kısır yemedi, böyle oldu.
Aa.
Biraz yeseydi iyiydi.
Yalnız bir tek şeyi kutluyorum seni. Sen Biraz bir tık büyük bedensin ve bu kıyafet o belindeki, çünkü bir hanımefendi, büyük beden bir hanımefendi hele belini gösterdiği zaman çok hoş görünür. Sen böyle bir kıyafeti alıp o belini ortaya çıkarıp basenlerinin biraz fazla olduğunu zannediyorum ama hiç o bile fark edilmiyor. O kadar güzel bir kıyafet bulmuşsun ki üstüne ama renkler benim için olmaz. Yeşile puan verirsen vereceğim ama birleştirmelerini de kızım ben beğenmedim. Fazla konuşmak istemiyorum. İlk günün çok şeker bir kız olduğunu da gördüm. Kardeşimle konuşurken. Çok şeker, çok güzel konuşuyorsun ama henüz daha moda ile ilgili ben proporsiyonunu çok özel ortaya çıkartmandan başka bir şey görmedim. Modayı da herhalde yarın göreceğim değil mi? Daha çok çalışacağım.
Gösteririm hocam.
İnanıyorum. Çünkü kızımla aynı yaştasın.
Yarın da dolma geliyor.
Kızım da 81'lisin değil mi?
Evet.
Kızım da aynı yaşta. Hoş geldin diyorum ve Gülşah'ıma seni devrediyorum.
Teşekkür ederim.
Gözlüğünü tak da öyle bakalım ya. Ay çok şekersin Nimet.
Nimet.
Teknedeyim ben şu an.
Ne diyor?
Teknede ya konsepti.
Bana uçuyor gibi geldi.
Çıkar gözlüğünü, gözlerim kanadı çünkü. Ay pardon, gözlerimden sana bakarken ışıklar.
Evet ya. Canım.
Müthiş bir enerjim var. Aa, bayağı kankaya bağladık. Sever misin beni?
Evet.
Hmm.
İzleyebildiğim zamanlarda da çok değer veririm. Şimdi bir şey diyemiyorum, değer veririm, bu halde misin diyeceksiniz.
Yani şöyle söyleyeyim, müthiş tatlı bir enerjin var. Enerjini çok sevdim. Maşallah hiç de susmuyor. Gerçekten ellerine sağlık. Müthiş bir şey. Hayatımda yediğim en ama en güzel kısır.
Afiyetler olsun. Çok mutlu oldum.
Gerçekten öyle.
Anneminkini ye o zaman, tamam. Annemin kısırını getireyim madem öyle.
Ha. Ay hadi bakalım. Babayı da ölürüm kısıra yani.
Aşkım annem. Annem deyince bir heyecanlandım.
Öpüyoruz o zaman biz de buradan.
Kurban olurum sana. Bilmiyorum bunu artık yayınlar mısınız? İçimden geldi.
Niye yayınlamalıyız canım? Yayınlarız tabii. Tabii ben kurgudan Halil efendim. <laughs> Nimetciğim, biraz kafan karışmış senin de. Yani aslında o kısırı, çok akıllı bir kadınsın biliyor musun? Baştan verdin o kısırı bize. Yani şu anda neler söylerdim sana da söyleyemiyorum yani.
Yiyorum.
Beyaz elbise, hani bu böyle renklerle kombin etmen. Çantanı bir arkana al şöyle bir.
Yani beyazı evet, yeşil ve oranj evet. Pembe de olur ama pembe neon kaldı bunların yanında. Kırmızı olmaz, kırmızı gözlük olmaz. Beyazla renk evet çok yakışıyor. Ama yanlış bir kombin var üstünde. Konsept dışı falan değilsin. Yok, çantanı gösterebilirsin. Konsept dışı falan değilsin. Canlı renk mi? Evet, sonuna kadar canlı renkle. Yani adı üstünde canlı renk kombini yapıyorum diyorsunuz. Yani canlı rengi beyazla kombin etmen çok normal. Fakat şey güzel değil. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 renk var. Ojen, mor, kemerin, çantan, küpelerin, gözlüğün, terliklerin biraz böyle bir karışıklık olmuş. Ama bunca yıllık meslek hayatımda
Böyle kısır yemedim.
böyle büyük moda duayeni görmedim. Gerçekten. Görmedim yani. Teşekkür ederim. Buyurun Serdar'cığım.
İşte huzurlarınızda.
Aa, kızlar örneği bayılmak zannediyorsun galiba.
Daha dur dur.
En güzel ne yapıyorsun başka? Kısırdan başka ne yapıyorsun?
Tepsi et var bizim. Bilir misiniz?
Tepsi et tabii, Hatay tabii.
Ah ah ah.
Ay bir de katıklımız var, çok güzel.
Neyiniz var?
Biberli ekmek diyorlar da bizim aslında kısırın da adı bizde sarma içi. Bir tepsiyesini et. İşte ben Hataylıcasına söylüyorum.
Evet.
Bir de katıklımız var, biberli ekmek.
Ama tepsi eti nasıl yapıyorsun?
Onu fırınlarda yapıyoruz.
Soğanları pembeleşinceye kadar değil mi?
Hayır, çökeleği koyuyoruz.
Ha. Evet.
Çökelek, biber salçası, salça, bizim kırmızı küflü çökeleğimiz var.
Sen bu yarışmada hiç elenmeyeceksin biliyorsun değil mi?
Evet,
Seni eleyemeyeceğim bile. Ama veganmış.
ben de yemekteyiz jürisi falan olduğumu zannettim bir anda.
Nerede?
Yemekteyiz jürisi falan olduğumu
Yemekteyiz.
Tabii.
zannettim.
Sen bir de vegansa et yemiyorsun.
Evet.
Ha, konsept dışısın o zaman.
Ama o tepsi, ama o tepsi eti yiyorum.
Anladım.
Tepsi nasıl yapacaksın?
Ama o tepsi eti yiyorum.
O zaman vegan değilsin
Nasıl?
Yarım vegan.
tam.
Şöyle oldu hocam.
Yarım.
Bir
İşine geleni yiyor.
Yok.
zamandan sonra benim vücudum ihtiyacı olduğunu fark ettim.
Olamaz.
Bir de rahatsızlık geçirdim.
Evet.
Oradan sonra yemem gerektiğine kesin karar verdim.
Ne rahatsızlığı geçirdiniz?
Meme kanseri.
Ah.
Ah canım.
Ah canım.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Peki
Geçmiş olsun.
Geçti.
atlattınız mı bunu? Ha, geçti değil mi?
Maşallah.
Kesin çözümle bitirdiler.
Maşallah.
Sonra bir yapılandırma yapacağız.
Aldılar mı göğsünü? Aldılar mı göğsünü?
Evet. Tümden.
Maşallah maşallah çok iyi görünüyorsunuz.
Evet, çok güzel görünüyor.
O kadar kötüydü. Biraz önce söylemeye çalıştım. Kısır. Gördüğünüz üzere. Ellerinize sağlık.
Gördüm hocam. Afiyetler olsun.
Çok lezzetliydi. Biraz acıydı.
O benim azaltılmış acı hali.
O nedenle gözlerimle kendime geldim. Ve yoruma dikkat et. Beyaz elbisenin formu senin vücuduna çok uygun. Çok yakışmış. Gelelim konseptimize. Konseptimizde ana parçanın canlı renk olmadığını söylemek istiyorum. Üzülerek. Aksesuarların canlı renk. Bir de kendi renk aksesuarların kendi renk tonları açısından da çok farklı dünyalardaki renk tonları.
Bilerek yaptım.
Gözlüğün olmamış, küpen olmamış. Elbiseni sevdim ama konsepte uygun görmedim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Nimetciğim.
Derin bir nefes.
Sana 10 veriyorum. Ama kombinle kalpli bir.
Teşekkür ederim.
Nimet, çok severim ben o Hatay'ın biberli ekmeğini. Yapabiliyor musun onu da?
Yapabiliyorum.
Bana bir iki dilim getirirsen mutlu olurum. Ben evde tek yaşıyorum. Onu sabah kahvaltımda yerim keyifle.
Getiririm hocam. Hem de çok güzel. Acı yiyebiliyor musunuz?
Çok severim.
Oo tamam.
Şimdi sana iki verseydim Zeynep'e haksızlık olacaktı. Bir kızım.
Ama konsept dışına biri veriyorsun.
Teşekkür ederim hocam.
Ne, benim için konsept dışı.
Ha, senin için konsept dışı.
Evet, benim için öyle. Yok yani.
Niye? Üstünde canlı renkleri var.
Ama şimdi Zeynep'e ben iki vermişken ona iki veremem Gülşah'ım. Veremem yani.
Ha, öyle bir kıyas diyorsun.
Öyle bir kıyas, öyle bir kıyas yaptım.
Anladım. 2. Nimetciğim.
Teşekkür ederim hocam.
Bitti. Serdar verdin mi?
Hayır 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 hayır, hemen veriyorum
Vermedi ki Serdar daha.
Serdar, bu puan yazarken niye benim açtırmamı bekliyorsun ve puanını
hemen.
Rönesans.
iki kere daha yazıyorsun anlamıyorum ha?
2.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Resimler yapıyor, bir şeyler boyuyor.